Günaydın canlarım. Biz anneciğimle kahvaltımızı yaptık. Temizliğimizi yaptık. Çınar Bey uyudu. Böyle balkonda güzel bir Türk kahvesi yaptım. Yanına da çikolata koydum. Şimdi annemle keyif yapacağız. Ondan sonra da üzerimizi giyinip Allah nasip ederse pazara gideceğiz. Şimdilik görüşürüz bir tane. Pazara gidiyoruz biz. Saat 4 olması gerekiyor. Ne oldu anne? Ne oldu? Kayısı mı? Pazara gidelim bakalım bir ya. Pazara gidelim bir. Canlarım. Pazarımıza doğru yol aldık. Hava bugün bayağı serin ama değil mi?
Evet, senin güzel. Bugün pazar var.
<laughs> Arabayı süremiyorum ki hem kamera çekip. Ben sana
İlk defa pazara gidiyoruz bugün.
annem için ilk defa.
Yani benim için ilk defa.
<laughs> Pazar çantama bakın canlar. İki kişi pazara gitmek daha rahat oluyor tabii. Kalabalık. Kimisi gidiyor, kimisi geliyor. Kenara geç anne. Anneciğim Çınar'ı arabasını aldı. Ben de pazar arabasını aldım. Biraz sonra değiş tokuş yaparız. Bebek arabasını ben alırım. Pazar arabasını annem alır. Meşhur donlarımızı giydik annemle. Anneminki çiçekli, benimki de siyah beyaz. O kadar rahat ki kızlar. Denk gelirse bir daha alacağız. Öyle yani. Şimdi pazar şöyle girişi. Girişine geldik canlarım. Şimdilik kapatıyorum. Pazar çok kalabalık oluyor buranın. Görüşürüz. Biz pazardan geldik. Balık aldık. Annem balık temizliyor. Ne aldık anne, neydi balık? Şöyle gösterelim.
Çubra, çubra.
Çupra mı? Evet. Annem balıkları temizliyor. Ben de kısadan size şöyle pazardan ne aldım videosu çekeyim. Uzun zamandır çekmiyordum. Şöyle koyayım. Evet canlarım. Şimdi şöyle yeşil fasulye aldım. 1 kilo yeşil fasulye aldım. Ne kadardı? 3 liraydı. Şöyle.
Çınar Bey'e böyle bayram şekeri aldık. Şöyle eğiştireyim. Biraz eğilsin. Bayram şekeri aldık. Ve 5 liralık aldım karışık. Çok istiyordu. En azından arada bir veririm. Taze nohut çıkmış kızlar. Taze nohut aldım. Şöyle ayarlayamadım bir kamerayı. Taze nohut aldım. Şöyle köy biberi aldım. Kilosu 3 liraydı. 1 kilo aldık. Sonra burada armut domates kaç kilo anne? 2 kilo. 2 kilo armut domatesi aldık.
Burhaniye.
Burhaniye'nin domatesiymiş canlar. Bunların ağzını da sıkı sıkı bağlamışlar. Ay çok sıcak kızlar, çok. Şöyle 3, 4, 5. 5 tane mısır aldık. Ne kadar da anne? 5 tanesi?
6 tanesi 5 lira.
6 tanesi 5 tane. Pardon, 6 tane var. 6 tane mısır var. 6 tanesi 5 liraymış. Bunların yarısından çoğunu annem aldı diyebilirim. Benden gizli gizli almış. Ondan sonracığıma şurada tarla domatesi. Yerli bahçe diyordu. Şöyle 2 kilo da bu domatesden aldık. Akşam balık var menüde. Şöyle roka aldım. 50 kuruşa. Ay pardon, 1 liraya. Şöyle köy yumurtası aldık. 15'li. 15'lisi ne kadardı? 5 lira mıydı? Öyle bir şeydi herhalde. 3 kilo sarı patates aldım. Kilosu 1 liradan da canlar. Şöyle burada da buna ne erik diyorlar anne? Mor erik mi diyorlar?
Öyle bir şey.
Göstereceğim de. Dur. Ağzını öyle bir bağlamışlar ki. Kaç kilo var anne burada?
2.
2 kilo da şöyle şu eriklerden almış annem. Pazardan her zamanki gibi taze günlük yufka aldım. 5 tane yufka aldım. 5 tanesi 3,5 liraydı. Sonra kuru soğan aldım canlar. Şöyle 2 kilo nektarin aldım. Tüysüz olanlarından. 2 kilo da tüylü olanlardan aldım şeftali. Sanırım ezilmiş. Bir tanesi mi iki tanesi mi ne?
Ellerini de çıkarmış.
Sonra bu ne? Şöyle kahvaltılık biber aldık. Bunlara ben bayılıyorum ya. Çok güzel oluyor. Kahvaltılık biber aldık.
Patlıcan aldık canlarım. Şöyle şöyle patlıcanlardan aldım. 3 demet maydanoz ne kadardı anne?
1 lira.
3 demet maydanoz aldık canlar. 1 lira ama gerçekten maydanoz çok güzel. Hiç su değmemiş. Taze taze. Kaç kilo salatalık aldık?
3 lira.
3 kilo mu ne de salatalık aldık. Salatalıklar da çok güzel. Köy salatalığı. Ondan sonracığıma şöyle şuradan göstereyim. 3 tane kavun. Tanesi 1 liraydı kavunun. Canlarım 3 tane kavun aldık. Tanesi 5 liraya da bir tane karpuz aldık. Kesmeceydi, kestirdik.
Hayır. Tanesi 1,5 liraydı kavunun.
1,5 tanesi 1,5'muş kavunun. Sonra ne aldık? Gırgırım nerede? Ha. <laughs> Göstermesem olmaz. Annem bana kızdı, gırgırsız ev mi olur dedi. Hani çocuk bir şey falan döküyor, hemen böyle kırıntısını alırsın dedi. Bir tane gırgır aldım 2 liraya. <laughs> Bir tane gırgır aldım. Sonra annem bir tane işte terlik aldı kendine. Dışarıda falan giymeye çok güzel. Onu giydi ayağına hemen. Bir tane kendime şort aldım. Evde giymek için kızlar şöyle. Şöyle bir tane şort aldım kendime. Şu kenarları cepli. Böyle penye değil, naylon su da değil ama çok değişik böyle ligralı bir kumaşı var. Çok güzel olacağını düşünüyorum. Önlerden de iki tane cebi var. Kalın lastikli böyle bir kısa bir şort aldım kendime. Anne bir de üstü almıştık biz. Ha.
Evet.
Ha, şortu 7 liraya aldım. 5'er liradan da şöyle üzerimize şunlardan aldık. Çok hoşumuza gitti. Bakar mısınız? Çizgili, böyle tiril tiril, bol kesim tişört. İkimiz de takım aldık annemle. Şöyle iki tane. Anne çok güzel bunlar.
Öyle mi?
Evet. Ne oldu? Elimi kestim. Böyle iki tane tişört aldık 5'er liradan ama kızlar böyle tiril tiril çok güzel. İster evde giyin, ister dışarıda giyin. Böyle başka unuttuğum bir şey yok herhalde. Evet canlarım, bugün zaten bizim menümüzde, akşam menümüzde balık var. Balık yapacağız. Fırına mı vereceğiz anne, kızartacağız mı? Kızartırız değil mi? Balık tavasına dizeriz, bir güzel kızartırız onu. Enişteniz kaçak. Saat 6.30 oldu. Enişteniz daha yok. Telefonla arıyorum. Kapalı, çok merak ettim. İnşallah birazdan gelir. Başka ne diyecektim?
Pazarı çekemiyorum canlarım çünkü bizim pazarımız şiddetli bir şekilde kalabalık oluyor. Yani yürürken bile çok zorlanıyoruz. Bir elimde bebek arabası, annemde pazar arabası çok zor oluyor, çekilmiyor. İyi insan lafın üstüne gelir. Enişteniz geldi, bir saniye.
Şey yaptım şu sütü.
Enişteniz de geldi.
Sütü koy.
<laughs> Sütü koydu. Selam versin aşkım. Enişteniz de süt almış kızlar. Nereden aldın aşkım? Şey, köyden mi getirdin?
Evet.
Şöyle. Sütümüz de geldi. Bir güzel yoğurdumuzu çalacağız. Canlarım benim, bugünlük benden bu kadar. Pazarımızı yaptık. Pazar alışverişini çektim. Uzun zamandır beklediğiniz bir videodur ümit ediyorum. Çekemiyordum çünkü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Benimle kalın. Mutlu kalın. Hepinizi çok seviyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve abone olmayı sakın ha unutmayın. Görüşürüz.